Cevizli üzümlü tokat çöreği buyurun, nohut mayalı.
Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Birkaç sefer geçtim de buradan. Neler satıyorsunuz, çok merak ettik sizi.
Tokat çöreği satıyoruz, nohut mayalı. Cevizlisi oluyor, sadesi oluyor, cevizli üzümlüsü oluyor. Burada yıllardır Tokatlılara Ramazan özlemini gidermek için tokat çöreğiyle hizmet etmekteyiz.
Kendinizden biraz bahseder misiniz bize?
İsmim Murat Karaca. Yaklaşık 20-25 yıldır bu işi yapıyorum. Ek iş olarak yapıyorum bu işi. Saat 2.30'da açıyoruz. Tokatlar da bizi sevdi, hemşehrilerimiz de sağ olsun. Lezzetini de sevdiler. Tokat'a gelen gurbetçilerimiz de buradan giderken 50 tane, 100-150 tane alıyorlar. Burada şeyde görüldüğü gibi de numaramız falan yazıyor. İrtibat numaramız. Kargo ile de Tokat dışında yaşayan gurbetçilerimize hizmet ediyoruz.
Tokat'a özgü bir lezzet olduğu söyleniyor. Yani ne gibi bir özelliği var? Mayası mı farklı bu? Tokat'a özgü olarak ne var yani? Onu anlatabilir misiniz?
Şimdi hanımefendi, bu çörek tezgahlarda kolay kolay bulunmaz. Sadece sipariş üzerine yapılır. Biz de dedik ki bunu aynı simit gibi, poğaça gibi Tokatlıların her gün ulaşabileceği bir zamanda bir yerde bulunsun istedik. Nohuttan yapılır. Bildiğimiz nohuttan yapılır. Bildiğimiz kavanoza 200 gram kadar nohut konur. Bunlar ezilerek konur. Daha sonra kavanoza konduktan sonra kaynar su içine ilave edilir. 2 çay kaşığı da tuz ilave edilir. Daha sonra ağzı kapatılarak fırının ne sıcak ne soğuk orta halli bir yerinde 10-12 saat beklenilir. Tabi beklenirken de buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani mayasının tutması lazım. 10-12 saatte mesela pakmaya 1,5-2 saatte falan kendine gelir. Ama nohut mayası 10-12 saat sürer. Ablacığım buyurun. Buyurun. Afiyet şeker olsun. Dediğim gibi bayağı bir zahmetli bir iş. Mayayı tutturmak önemli. Bunun eğer mayasını tutturamazsanız tadı lezzeti kalmaz ve çok sapsarı çıkar. Biz de burada Beyzat'ta Simsan Unlu Mamullerinde yaptırıyoruz. Ustalarımızın da eline sağlık. Tokatlar da bizi sevdi, ürünümüzü sevdi. Sağ olsunlar, destek çıkıyorlar.
Hangi saatler arasında buradasınız?
Genelde ben ek iş yaptığım için saat 2.30'da açıyorum. Akşam 7.30-8'e kadar burada hizmet vermekteyim efendim.
Evet. Buradaki arkadaşlar sesinizin güzel olduğundan bahsetti. Efendim özellikle bir İbrahim Tatlıses fanatiği olduğunu söyleniyor ve sesinizin çok güzel olduğu söyleniyor. Doğru mu?
Estağfurullah, kendi çapımızda müzik yapıyoruz. Geçmiş yıllarda 2 kere Popstar'a katıldım. Elendik. En azından Tokat'ımızın adını duyurduk. Burada da bazen müşterilerimiz çörek alırken istek parça falan istiyorlar. Onlara da seslendiriyoruz.
O zaman biz de sizden bir istek parçası alsak.
Söyleyelim, sizi kırmayalım. Tüm Tokatlara da armağanımız olsun.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Efendim dikkatimi çekti. Öncelikle şu tişörtünüzün üzerindeki yazılar çok anlam ifade ediyor sanırım. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Fenerbahçeliyim. Bunu bütün Tokatlılar bilir. Replikte de söylediğimiz gibi Fenerbahçeli Cemil de bu çörekten yedi diyoruz.
Evet.
Fenerbahçeliyim de. Bazen müşterilerimiz takılıyor. Aa, Fenerli olduğunu bileydim almazdım falan diyorlar ama onlar latife alıyorlar sağ olsunlar.
Evet.
Şener Şen'in Neşeli Günler dizisinde jilet reklamı vardı. İşte bütün meşhurlar şöhretini bu jilete borçlu diye. Ben de çöreğe uyarladım. Bayağı bir tuttu. Burada da yazdığı gibi meşhur çörekçi Murodayı Fenerbahçeli Cemil de bu çörekten yedi. Fenerbahçeliyiz.
Peki Murudayı nereden geliyor?
Murodayı ben 48. Piyade Alayı'nda yemekhanede çalışıyorum. Sabah 5'te giderim, 2'de çıkarım. Ekstra olarak da bu işi yapıyorum. Askerlerle sıcak bir ilişkim vardır çocuklarla. Hani gurbetten geldikleri için onları burada iyi ağırlamamız lazım. Tokat'ı iyi tanıtmamız lazım. Çocuklar önce Murat abi diye başladı. Sonra Muro dayı demeye başladılar. Dayı nedir? Annenin erkek kardeşidir. Bizleri yakın gördüklerinden dolayı yaklaşık 6-7 yıldır lakabımız Muro dayı. Buraya gelen müşterilerimiz de genelde benim müşterilerimin %70'i bayandır. Geldiklerinde Murat abi demezler. Muro dayı işte 5 çörek ver, 10 çörek ver. Müşterilerimizle böyle güzel bir ilişkimiz var. Ben de gelmişken size tokat çöreği ikram edeyim. Siz de tadına bakmış olun efendim.
Tabii ki.
Buyurun. Afiyet şeker olsun. Sağ olsun geldiniz. Tüm Tokatlılara burayı tanıttınız. Tokat çöreğimizi tanıttınız. Dediğim gibi Tokat dışından buraya gelen gurbetçiler giderken 50 tane 100 tane alırlar. Bu levhada da göründüğü gibi numaramı alırlar. Kargoyla göndeririz. Derin dondurucuya atarlar. Bunun özelliği zaten poşet içinde bir hafta tazeliğini korur. Derin dondurucu isterse bir sene dursun. Çıkarın mikrodalga fırında veya normal fırında ısıtıp yediğiniz zaman aynı tazeliğini korur. Dediğimiz gibi kimler yemedi ki bu çörekten? Geçen günler İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya da ikram ettim. Bizzat yedi.
Yazın burada film çevirmeye gelen sanatçılarımız oluyor. Hepsi bu mekana uğramıştır. Tanıtmaya çalışıyoruz. Bizim de görevimiz Tokat'ı tanıtmak.
Ben de kendi fikrimi söyleyeyim. Gerçekten tadı çok güzel. Çok farklı bir tadı var. Muhteşem yani, çok sevdim ve beğendim.
Afiyet şeker olsun efendim.
Elinize sağlık. Verdiğiniz bilgilerden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.